dokuz dokuz kapısı bir şeylerin tamamlanması, bitmesi anlamına geliyor. Ama aynı zamanda yeni şeylerin başlangıcı anlamına geliyor. Evet, bu süreç bizimle ilgili hem bir dokuz yıllık döngünün kapanması hem de yeni bir otuz altı yıllık döngünün açılışı. Peki bu önümüzdeki süreçte nasıl bir hayat istiyorsun? Nasıl bir sen yaratmak istiyorsun? Kim olmak istiyorsun? Hangi hayallerinin gerçekleşmesini istiyorsun? Bugün sadece böyle bir beş dakika gözlerini kapat ve kendinle ilgili vizyonlarını yap. Ama unutma, sadece kendinle ilgili değil, kolektifle de ilgili vizyonlarını yapman gerekiyor. Kolektifin nasıl olmasını istiyorsun? Dünyada diğer insanların neye sahip olmasını istiyorsun? Umut, mutluluk, bolluk, bereket, keyif, neşe. Neye sahip olmasını istiyorsun bütün dünyanın? Onların neye sahip olmasını istiyorsan aynı şeyler senin de hayatına gelecek. O yüzden unutma, dışarıda ne varsa içeride o vardır. İçeride ne varsa dışarıda o vardır. Yukarıda ne varsa aşağıda o vardır. Aşağıda ne varsa yukarıda o vardır. Yani sen hayatında ne istiyorsan tüm dışarıda da aynı hayatı yaratabilme kabiliyetinde olmalısın. Sen kimsen dışarısı da o. Hepimiz hep birlikte güzel vizyonlar, kolektif için umut verici vizyonlar gerçekleştirirsek dünya çok daha güzel bir yer olacak. Bu bizim elimizde. Biz bundan sorumluyuz. Hep birlikte yepyeni muazzam bir dünya yaratalım arkadaşlar. Peki benim dokuz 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 vizyonum ne? Tüm dünyada güç, otorite, adalet ve paranın eşit bir şekilde dağıtıldığı, herkesin geleceğe dair muazzam umutlarının olduğu, herkesin birbirini saygıyla sevip kolladığı, hiç kimsenin birbirini ayırt etmediği ve herkesin birbirini kucakladığı bir dünya hayal ediyorum ve vizyonluyorum. Hepimiz bunu hak ediyoruz. Hepimiz bunu hak ediyoruz.